Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bu korkunç map'e kimsenin çıkamadığı, bizim hatch'le nadiren çıktığımız. Evet, e, bir yaklaşık beş saniyelik protesto ediyorum bu map'i. Yine mi Nurse? Yeni katil varken neden sürekli Nurse'e denk geliyoruz? Aa. Hector Martin. Ya neydi o oyun? Oha. Aa, niye oraya asmadın ki? Neydi o oyun? Hani ya bir yandan bir şeyler inşa ederken bir yandan adam öldürdüğünüz oyun var ya. Oo, patladı. Ay. Nefessiz kaldım bacım. O okey. Aa. Aa. Oo. Harika. Just great. Tabii ki. Neyse. Wow! Bence de what's going on ya? Kaç, run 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 run. O da buraya gelecek galiba. Yaşasın. Ah. Aman be. Ya biz bir jeneratörü elimize vuramayacak mıyız kardeşim? Sable. Aman, bütün puanları aldı bu kız. Ay neyse, şuna oturayım bari. <laughs> Ay. sekizinci yıl dönümüymüş. Anniversary'siymiş. Merhaba canlar, ciğerler. How are you today? Fine, thanks, thank you. Oh!
This is the end of our English class. Bura nere? Bu map ye- Aa, bu map yeni map mi? <gasps> Ay, yeni map'i Night'ın map'inden mi arakladınız? Oo. Oo. What's this? Hmm, hmm. Aa. Ay, aşağı iniyor sandım ha. Bence güzel. Ama niye takılıyor oyunum? Ay. Üf, şunu oturayım, jeneratör yapayım bari. İki bot da öldü. Atlantis iki bin iki, bin dokuz yüz seksen beş. Ve ben kaldık. Ya anlamadım bu nurse olayını. Görev falan mı var? Bu arada Vecna. Bu katilin haberi şeyde geldi. Ben Stranger Things'i üçüncü kez izliyorken geldi. Orada da Vecna var biliyorsunuz. Neden Vecna? Çünkü Dungeons and Dragons oynuyorlar. Dungeons and Dragons Dungeons and Dragons'da Vecna olduğu için o karakterin adı... Oh, manyak mısın be? Sen nesin? Oh, agresif. Hmm. Bunun nefes alışı Nurse'ünküne benziyor. Yeni D L C'yi almadım. Alırım ama. Da bir görelim neymiş ne değilmiş. Siz yorumlara yazarsınız diye düşünüyorum. Yeni karakter şöyle, yeni katil böyle, şöyle. Abi belki de kastırıyordur adamı. Buradan nasıl çıkacağımı bilmiyorum bunu açınca bu arada. Yeee, bir tane yaptık. Ee, bu ne? Cool.
Geçiş yapmışlar. Bu yeni map ha? Bence Night'ın map'ini güncellemişler. Yapacak bir şey yok. Jeneratör yapacağız. Ben bir şöyle kalkayım. Belki bu zaman kapanmaz. Açılınca. Hmm. Nerede ki? Allah. Işınlan. Oo. Işınlansana. Niye ışınlanmıyorsun? Oynuyor herhalde. Oh. Hmm. Aa, okey. Okey. Gel. Al. Haklı be, ne yapsın? <laughs> Tamam tamam. Bazen iyi kalpli katiller ve iyi kalpli survivorlar aynı yere denk gelebiliyor. Yalan. <laughs> Biz ilk oynadığımız zamanlarda kaçmak o kadar önemliydi ki sürekli eğilip kalkıyorduk böyle katilin önünde. Ne olur bizi salsın diye. Bizim için büyük başarıydı bunun olması. O zaman da bundan alıyorduk. Bundan keyif alıyorduk bu oyunu oynarken. Şimdi yani bu şimdi kapanacak. Merhaba.
Gel aç. Gel aç. Come on. Come on. Come on. <laughs> Ya bazen Survivor'lar toksik olabiliyor. <laughs> Yani çok da suçlayamıyorsun ki. Ne bilsin, Survivor with Friends değiliz. Aa, hanımefendi bir gelir misiniz? Hanımefendi gelir misiniz? Beni asar mısınız? Asar mısınız? Aha. Ay. Okey. Puan kastırmak istediğimi sanıyor olabilir. Tamam. Ee, thank you. Puan kastırmak <laughs> istemiyordum ama üf, gerçekten benim de totalde üç kere asması falan gerekecek öldürmesi için. Çok da uzayacak oyun, o yüzden bir şey diyemiyorum yani ama teşekkür ediyorum en azından görevimin üçte birin, üçte ikisini tamamladım bu sayede. Thank you, thank you. Thank you delicate nurse. Report what? What happened? What happened? Bir şey mi yaptılar? Forget out. Ha? Anlamadım. Ne demek istediğini anlamadım. Ay pardon. Hmm. Aa. Quitters.
Haklı. Çat diye gittiler yani. Öyle olabiliyor. Yine de insan zaman kaybediyor. Lobide beklerken, bilmem ne yaparken yani. Neyse. <laughs> Umarım keyif almışsınızdır. Ya event zamanı hep garip oyunlara denk geliyoruz. Böyle niye bilmiyorum. Belki bir sonraki maçta farklı bir katile denk gelebiliriz umarım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.